Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Mecaz anlam bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Örneğin sarmak sözcüğü yazarın genç yaşta bu kadar sevilmesinde gençleri saran konuları ele alması etkili olduğu cümlesinde mecaz anlamda kullanılmıştır. Şimdi A'da biraz kendine gelmesi için eline yüzüne kolonya sürdüler. Sürmek gerçek anlamıyla kullanılmış. B şıkkında cılız bir yapıda olmasına rağmen ağır kolileri hep o taşırdı. Cılız zayıf anlamında ve gerçek anlamda kullanılmış. D şıkkında bazı insanlar kendilerinin eksiklerini görmeyip başkalarına karışıyor. Karışmak müdahale etmekle aynı anlama geliyor ve burada da gerçek anlamında. Ancak C şıkkına baktığımızda kıymetli vaktimizi boş işlerle harcamamalıyız cümlesinde boş sözcüğü gereksiz ya da faydasız anlamındadır. Yani bir cismin içinin dolu ya da boş olmasıyla ilgili değildir. Gerçek anlamı dışına çıkmıştır, mecazdır. Bu nedenle ikinci sorunun cevabı C seçeneğidir.